Merhaba arkadaşlar, Zile'deyim. Selçuklu döneminde Sultan Alaaddin Keyhüsrev zamanında Mehmet Zaluli tarafından yapılmış Nasuh Paşa Ulu Camii'ndeyim. Gerçekten muhteşem bir cami arkadaşlar burası. Nasuh Paşa Ulu Camii'nin hemen şöyle camiden çıktığımız zaman dışarı doğru burada çok ilginç bir şey var. Sizlerin de göreceği gibi arkadaşlar şöyle yapayım. Bakın burada bir takım taşlar var. Böyle sıra sıra konulmuş. Bu taşları caminin kapısının sağında ve solunda görüyoruz. Arkadaşlar bu taşlara o dönemde misafir taşı deniyor. Örnek veriyorum. İşte bu taş Adnan Şahin'in taşı. Bunu herkes biliyor Adnan Şahin taşı olduğunu. O dönemde Zile'ye gelip evi yeri yurdu olmayanlar camiden çıkınca bu taşlara oturuyorlardı. Bu taşlarda her kimin taşına misafir oturduysa camiden çıkan insan onu evine alıp götürüp misafir ediyorlardı. Herkes camiden çıkarken benim misafir taşıma da biri otursun da onun sevabını ben alayım diyordu. İşte o dönemlerde bu misafir taşı çok önemliydi. Anadolu geleneğinde Selçuklu dönemine ait eserlerin pek çoğunda camilerin e, değişik yerlerinde bu misafir taşlarını görmek e, mümkündür. Size Ulu Cami'nin güzellikleriyle, özellikle minaresiyle baş başa bırakıyorum.